Merhaba sevgili enerji yoldaşlarım. Çok sevdiğimiz ve istediğimiz bir kişiyle beraber olmamızın imkansız olduğunu düşünmemiz ya da çok istediğimiz bir konunun çözümünün imkansız olduğunu hissetmemiz canımızı çok yakar. Bugün sizinle imkansız olduğunu düşündüğünüz her ne varsa ALLAH'IN izniyle imkanlı hale gelebilmesine vesile sağlayacak bir ritüel paylaşacağım. İmkan yok demeyin. Çünkü ALLAH'tan istiyorsunuz. O göklerin ve yerin eşsiz, örneksiz yaratıcısıdır. Bir şeyin olmasını dilediğinde ona ol der, hemen oluverir. Bakara suresinin yüz on yedinci ayeti kalbinizi ısıtsın. Dileğinizde istemiş olduğunuz kişi ya da konu sizin için hayırlı ise ritüel yolunuza zaten ışık tutacaktır. Bu yüzden lütfen niyetinizi ederken ALLAH'tan hayırlısını dilemeyi unutmayın. Ritüelimize başlamadan önce yine hatırlatmak istediklerim var. Gün içerisinde dedikodu, nazar gibi birçok negatif enerji yükleniyoruz. Ritüele başlamadan önce topraklandırmanızı yapıp bu negatif enerjilerden arınarak ritüelinizi yapmaya başlarsanız enerjiyi çok daha fazla artırmış olursunuz. Topraklandırma işleminizi on dakika boyunca toprakla uğraşarak üzerinizdeki tüm negatif enerjileri toprağa bırakarak gerçekleştirebilirsiniz. Ya da duş veya abdest olarak da topraklandırmanızı yapabilirsiniz. İnci doğal taşından oluşan bir takı aksesuarına sahipseniz vereceğim tüm okumaları üzerine yapın. İnci doğal taşı bu ritüelin enerjisini yükselten en önemli parçadır. İnci samimiyeti temsil eder. Değiştirme ve dönüştürme enerjisine sahip olan bir doğal taştır. Dişil enerjiyi fazlasıyla arttırır. İnci doğal taşınız yoksa vereceğim tüm okumaları günlük hayatta kullanmış olduğunuz herhangi bir takı aksesuarınıza da gerçekleştirebilirsiniz. Ritüeli en az üç, en fazla yedi gün boyunca tekrar edin. Hemen ardından pozitif enerjiler ile yıldız yükseltme meditasyonumuzu da yapabilirsiniz. Yıldız yükseltme meditasyonumuza da yirmi bir gün boyunca devam edebilirsiniz. Pozitif enerji yükleme, yıldız yükseltme meditasyonumuzun linkini bu videonun açıklama kısmına ayrıca eklemiş olacağız. Şimdi hazırsanız ritüelimizi uygulamaya başlayalım. Besmelenizi çekin ve dileğinizi niyetleyin. Şimdi vereceğim tüm okumaları sırasıyla inci doğal taşınızın üstüne yapın. Ya Halik esmasını beş bin yüz on beş defa okuyun ve inci doğal taşınızın üstüne üfleyin. Hemen ardından Rum suresi yirmi birinci ayetini doksan dokuz kez okuyun ve yine inci doğal taşınızın üstüne üfleyin. Şimdi dileğinizi son bir kez daha niyetleyin, içinizden geçirin ve inci doğal taşınızı yirmi bir gün boyunca kullanın. Evet, bütünün hayrına şifa ve güzel enerjiler olması dileğiyle videolarımızı beğenen, kanalımıza abone olup enerji ailemizin bir parçası olan herkese sevgiyle sonsuz teşekkürler. Sorularınız olursa doğal taşlara, ritüellere ve çok daha fazlasına meraklıysanız sizi Instagram sayfamıza da bekleriz. Instagram sayfamızı ve ritüel detaylarını videonun açıklama kısmına eklemiş olacağız. Yeni bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Sizi sevgiyle Allah'a emanet ediyorum.